Merhabalar, bugün kaygı bozuklukları ne sıklıkla görülür ve hangi risk faktörleri kaygı bozukluğu için önemlidir? Bunlardan bahsedeceğiz. Kaygı bozuklukları, yani diğer ismiyle anksiyete bozuklukları, zihinsel bozuklukların en yaygın olanıdır ve yetişkinlerin yaklaşık yüzde otuzunu hayatının bir döneminde etkiler. Bu aslında her üç kişiden birisi hayatı boyunca bir kaygı bozukluğu yaşıyor anlamına gelir. Bir yıllık zaman dilimi içinde yaygın anksiyete bozukluğu yüzde iki oranında, panik bozukluğu yüzde iki üç oranında, özgül fobi ortalama yüzde on oranında gözükürken sosyal kaygı bozukluğu yüzde yedi oranında gözlenir. Kadınların kaygı bozukluğu yaşama ihtimali, olasılığı erkeklerden görece daha fazladır. Ve anksiyete bozuklukları özellikle erken yaşlarda ortaya çıkma eğilimindedir. En riskli dönem ise on ila yirmi beş yaş grubu aralığındadır. Hatta olguların yüzde doksanı otuz beş yaşından öncesinde başlar. Bir anksiyete bozukluğuna ise bir başka anksiyete bozukluğu sıklıkla eşlik etmektedir. Bununla birlikte hastaların yaklaşık yarısında depresyon gibi bir duygu durum bozukluğu da vardır. Bu videomuzun ikinci başlığı ise anksiyete bozuklukları için risk faktörleri nelerdir? Hangi durumlarda kaygı bozukluğu yani anksiyete bozukluğu riski artar? Araştırmacılar hem genetik hem de çevresel faktörlerin anksiyete bozukluğunun gelişme riskine katkıda bulunduğunu gösteriyor. Her bir anksiyete bozukluğu türü için risk faktörleri farklı olmakla birlikte bazı genel ortak olan risk faktörleri vardır. Bunlardan bazıları çocuklukta yeni durumlarda, yeni ortamlarda utangaçlık hissetme, gergin olma ya da sıkıntılı hissetme hali, stresli ve olumsuz yaşam olaylarına maruz kalma, anne, baba ya da kardeş gibi biyolojik bir akrabada kaygı bozukluğu ya da diğer ruhsal bozuklukların olması bu risk faktörlerinden bazılarıdır. Anksiyete bozuklukları bazen tıbbi durumlar tarafından da ortaya çıkartılabilir veya da şiddetlendirilebilir. E bunlardan bazılarını örnek verecek olursak en sık gözleneni özellikle tiroid hastalıkları, solunum sistemi hastalıkları veya kalpteki ritim bozuklukları gibi fiziksel sağlık durumları etkili olabilir. Bunun yanında özellikle günlük hayatımızda oldukça fazla bize eşlik eden kahvelerin de içinde bulunan kafein bu kaygı bozukluklarını tetikleyebilir. Bazen ilaç kullanımları ya da madde kullanımları kaygı bozukluklarını ortaya çıkartabilir. Eğer bir kaygı bozukluğunuzun olduğunu düşünüyorsanız bu tanıya varmadan önce mutlaka hem bir fizik muayeneden geçmek hem de laboratuvar tetkikleri ve tıbbi rutin taramalardan geçmek mutlaka yardımcı olacaktır.